İsyan bayrağını herkes çekmiş durumda.
Sadece kira mı? Sadece kira mı?
Gerçekten yeter.
Yani bunu hükümetin engellemesi lazım.
Gerçekte rakamlar bu şekilde mi sizce?
Hayır, tabii ki değil.
Bize %300 farkı var.
Berbat, emekliyim.
Her şeyin.
Tüfe, tefe hepsi boş.
Konuta ve kiraya yasal oranın üzerinde yapılan zamlardan vatandaş bir hayli muzdarip. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre tüketici fiyatları Mayıs ayında %39.33 oldu. Ev sahipleri bu oranın üstünde yasal olarak kirayı artıramıyor. Peki gerçekte durum böyle mi? Bugün vatandaşa soruyoruz. Rakamlarına göre kiralar %39,33 artırılabilir. Peki gerçekte bu şekilde mi sizce?
Gerçekte tabii ki böyle değil. Hepimiz zaten böyle olmadığını biliyoruz. Enflasyon artış oranı olsun, kiradaki artış oranları olsun. Yani TÜİK'le gerçek hayatın bize %300 farkı var her şeyin. Zaten vatandaş da inanarak dinlemiyor yani. Hadi devletimiz de şunun farkında, küsuratlarda bırakıyor. İşte 69.7, 70 bile diyemiyor. Oysa ki 70 değil zaten.
Peki siz bu konuda bir mağduriyet yaşadınız mı kirayla ilgili?
Ya ben çok şükür yaşamadım ama yaşayan insanlar var. Bir de bir şeyin sorun olduğunu kabul etmek için sizin o sorun içinde olmamanız gerekmiyor. İnsan olmanız yetiyor. Mağduriyetleri gördükçe zaten üzülüyorsunuz. Hani bizler bir nesil olarak belki kendimizi kurtardık ama çoluğumuz var, çocuğumuz var. Onların gelecek endişesi ekleniyor bunun üstüne. Yani toplum olarak bir bütünüz. Hani her ne kadar ayrıştırmaya çalışılsak da toplumun parçasıyız. Her birimiz bir rengiz. Yani benden farklı renkte diye onun çektiği sıkıntı bana memnuniyet vermiyor.
Kiralar çok hızlı bir şekilde artıyor. Bu konuda sizin görüşünüz nedir?
Berbat, emekliyim. Kiradayım. Ev sahibi satmış evi, çıkarıyor şimdi. Yandık kızım. Biz yaşamayalım zaten burada.
Normalde resmi rakamlara göre %39,33 artırılabilir kiralar. Peki gerçekte bu şekilde mi?
Yok canım, bu şekilde olur mu? %50'yi bile geçiyor. Çık diyor zaten sana. Şimdi satacağım diyor. Satacak mı gerçekten? Yok, değil. Çivisi çıktı, çivisi. Memlekete gitmeyi düşünüyorum vallahi.
Kiranız ne kadardı? Sonra ne kadar oldu?
Eski kiracı olduğum için 1550 idi. Şimdi 4,5 istiyorlar.
Yani %39'un da çok çok üstünde.
Bilmem artık, orasını siz hesap edin.
Bilmiyorum. Millet nasıl bu işten kurtaracak bilemiyoruz yani.
Çevrenizde peki bu konuda bir mağduriyet yaşayan var mı?
Var. Olmaz mı? Kıyamet. Kıyamet gibi. Çok yani.
Kiralar artmaya devam ediyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Buna ne düşüneyim ki, artık memleket var ya, ne hale geldiğini herkes görüyor. Yani memur, işçi, emekli mümkün değil, evi yoksa sahip olması da mümkün değil.
Siz bir mağduriyet yaşadınız mı bu konuda?
Ben burada oturmuyorum, ben İzmir'de oturuyorum. Ben de emekliyim.
Yani ne diyeceksin? Türkiye'nin durumu belli.
Çevrenizde yaşayan vardır ama değil mi mağduriyet?
Çok öyle ki artık kendimizden artık onları da bir şey yapamıyoruz ki, elimizden gelmiyor, yetmiyor ki. Ben yeni göreve başladığımda maaşımla 22 depo benzin alıyordum. Şimdi 3,5-4 depo ancak alınabiliyor yani. Ben kendimden vazgeçtim de geleceğimizi çocuklarımıza, torunlara acıyor. Bunların geleceğini pek iyi görmüyor.
Vallahi kiraların artışı ev sahibi olmayanlara Allah yardım etsin. Bunun önüne de hükümetin geçmesi lazım. Yani bunu hükümetin engellemesi lazım. Vatandaşın eline bırakırsa daha da artar bu fiyatlar. Ev sahipleri vicdansız. Allah'ı yok bunların. Bu kadar.
Denetimler arttı deniyor ama bu vatandaşa yansıyor mu?
İnanmıyorum ben öyle bir şey olduğuna. Denetimler öyle söylemeyle artmaz. Verecekleri, benim oğlum da kirada oturuyor. 1700 liradan 3200 lira yapmış ev kirasını. Bu adama ver 100 bin lira cezayı bakayım ev sahibine bir daha yapar mı? Yapmaz. Sadece yazılı kağıdın üzerinde denetim yaptık diyorlar. Başka bir şey yok.
Siz bir mağduriyet yaşadınız mı bu konuda?
Yok, ben mağduriyet yaşamadım. Ben evim var çünkü. Allah yardım etsin ev olmayanlara. Çalışan, asgari ücretten çalışanlara, memurlara ev almaları mümkün değil. Ev almaları mümkün değil. Alamazlar da artık. 2 milyon <clears throat> bir evin İstanbul'da en kötü bir ev 2 milyon. Bir emekli, bir memur nasıl alacak bu evi? Ya çalacak, o da imkan yok. Fakirin çalma imkanı yok.
Zamlar sizin için ne ifade ediyor?
Tayyip Erdoğan'ı aklıma getiriyor. Ne diyeyim ki?
Siz bu konuda bir mağduriyet yaşadınız mı?
Yok, yaşamadım. Ben ev sahibi.
Peki siz kiraları çok artıran bir ev sahibi misiniz?
Bizde öyle vicdansızlık yok. Olur muymuş öyle şey? Önemli olan enflasyonun inmesi ama. Ya. Ne diyeyim başka?
Çevrenizde böyle bir mağduriyet yaşayan var mı? Onu soralım.
Var tabii ki, olmaz olur mu? Olmaz olur mu? 2000 lirayken 5000 lira istedi adam. Olmaz olur mu? Var tabii ama Allah yardım etsin diyeyim kiracılara, ne diyeyim ki? Bu saatten sonra ev almak da hayal oldu zaten. Zor ya gerçekten.
Yani insanların herhalde kiraya tutacak hiç durumları yok, etrafımda görüyorum. 5.000 liradan aşağıya oturulabilecek bir ev yok. Asgari ücret 4250.
Resmi rakamlara göre 39.33 zam yapılabiliyor yüzdelik dilimde. Gerçekte rakamlar bu şekilde mi sizce?
Hayır, tabii ki değil. Yani çok yüksek. Herkes kiracısını çıkartmaya uğraşıyor. Yeniden kiraya vermeye uğraşıyor. 33'te yapsanız 2000 liralık kira işte olabilecek rakam 2600 oluyor. Çıkartırsa 6000 liraya, 7000 liraya veriyor. 15.000 liraya iyi semtlerde, 20.000 öyle.
Bu konuda yaşadığınız bir mağduriyet var mı?
Ben kiracı değilim ama yani avukatım. O yüzden çok mağduriyetleri de görüyorum.
Her şey sadece kira mı? Sadece kira mı? Önce bu sistemin değişmesi gerekiyor ki tepeden tırnağa her şeyin değişmesi gerekiyor. Sadece kira değil. Teşekkür ederim.
Üst üste gelen kira zammı son derece çok kötü. Yani ev sahipleri öyle bir merhametsiz olmuşlar ki, öyle bir vicdansız olmuşlar ki 2000 lirayken 4000 lira istiyorlar. 4000 lirayken 8000 lira istiyorlar. Yani hükümetin buna bir adım atması gerekiyor. Artı bu tefe tüfe diyorlar ya. Bu tefe tüfenin bir kesinlikle bir devletin himayesine alınması gerekiyor. Yani vicdansızlık, tamamen vicdansızlık.
Haziran ayı rakamlarına göre 39.33 artırabiliyorlar normalde en fazla kiraları. Peki sahada böyle mi gerçekleşiyor?
Değil. Değil. Şimdi benim kardeşim oturuyor bir evde kirada. 2000 küsür liraydı. 3500 lira yaptı. Kavga ettiler, karakolluk oldular, mahkemelik oldular. Biz gittik devreye girdik. Adam yok diyor. Piyasa neyse diyor ben ona göre eve alırım diyor. Tefeyi tüfeği şu an takan yok. Yani devletin kesinlikle hükümetin bu konuda emin bir adım atması gerekiyor.
Bir emekli sizce bu koşullarda nasıl hayatta kalabilir?
Yemeden içmeden kirayı veremez. 2500 lira emekli maaşı alacaksın, 1000 lira borç edeceksin vatandaşta kirayı vereceksin. Yani geçinmek mümkün değil. Yani şu anda yani isyan bayrağını herkes çekmiş durumda. Yani böyle emekli maaşını alacaksın 2500 lira, hadi 3000 lira, 500 lira da komşu akrabalarından borç edeceksin, kira vereceksin. Ne yiyeceksin ay sonuna kadar? Aç yaşayacaksın yani. Eskiden simit simit diyorlardı, şimdi simit de alamıyoruz, 5 lira olmuş.
Eskiden ekmek kavgası diye bir kavram vardı. Sanırım artık o günleri mi yaşıyoruz?
Ya şimdi kızım, ekmek eskide aslanın midesinde diyorlardı. Şu anda midesinde de değil. Kuyruğuna kadar inmiş. Yani alma şansın yok. Türkiye'de öyle bir savaş vermen gerekiyor ki ayakta kalabilmen için, aç kalmaman için yani neler yapman gerekiyor? Yani gençler hırsızlığa yöneliyor görüyorsunuz ya. Böyle bir şey yani biz yıllarca yani bu hükümeti destekledik. Benim tavsiyem bu kira sorununu tamamen bir kontrol altına alması gerekiyor. Yani insanların şu anda patlama noktasına gelmiş bir derecede.
Denetlemeler arttı deniyor ama sanırım sahaya yansımıyor mu?
Yok yok yok, bak kardeşimin oturduğu evde mahkemelik oldular. Kavga yaptılar. Biz gittik araya girdik, devreye girdik. Adam diyor ki piyasa neyse ben onu belirlerim diyor. Tefe tüfe beni ilgilendirmez diyor. Şu anda mahkemelikler. Denetleme gelmedi. Bir şey de gelmedi. Arabulucuya yönlendiriyorlar. Arabulucu da artık ev sahibini çağırıyor. Kiracıyı çağırıyor. Ev sahibinin vicdanına kalmış bir şey yani. Devlet bizi şu anda yani ev sahiplerinin tamamen vicdanına teslim etmiş. Televizyonlarda, haberlerde bunu yaptık, şunu yaptık diyorlar da sahada yansımıyor ablacığım. Yok yok, böyle bir şey yok.
Mağdurdur. Herkes mağdur.
Vallahi kardeşim ben kirada değilim. Mimar bekar kayınbiraderim var. İki tane dairesi var. Birinde ben oturuyorum. İki oda. Yani ama kirada olsam şey yapamam. Yani bu işin içinden çıkamam. Çünkü emekliyim ben.
Her şeye birden zam geliyor. İnsanlar nereye ne yetişeceğini anlayamıyor. Kiralar uçtu gitti. Bir de şimdi mesela örneğin hani o konuyu açtınız. Şimdi faiz indirimi yapıldı sözde. Şimdi örneğin mesela
Sabit bırakıldı faiz.
yani 2 trilyon mesela bir kredi çekilecek diyelim. Bunun aylık karşılığı ödemesi 28 bin lira olacak. Yani 28 bin lira maaş alabilen bir insan var mı? Hani sadece onu bile alsa karşılayamıyor. Yani işte uluslararası piyasada bir emlakçılık yapılıyor gibi bir durum. Ya bunu yapanlar, bu ortamı sağlayanlar kim? Paraya ihtiyacı olanlar mı? Yok. Onların ihtiyacı yok. Yani ülkenin her şeyini yağmaladılar, bitirdiler, peşkeş çektiler. İşte insanlar kendi bacağından asılmaya çalışıyor.
Normalde denetlemeler arttı deniyor özellikle kira bazında ama bu sizce sahaya yansıyor mu denetlemeler?
Ya mesela bugün bir haber var. İşte internet üzerinden gelir idaresine şey yapılacak, işte vergi kesilecek. Yani devletin tırnak içinde söylüyorum, yani düzenleme adına yaptığı her hamle zam olarak geri yansıyor. Ya mesela şöyle düşünün. Şimdi internet üzerinden bir emlakçı orada ilan veriyor. Şimdi ne oluyor? O evin otomatik fiyatı da artmış oluyor. Şimdi insanlar da ne yapıyor? Çaresizce mesela elindeki evi, yani mesela benim bir evim var. İşte ben 15 yıl oraya taksit ödeyeceğim şimdi. Bir şekilde Allah'tan hani 2 sene 3 sene önce girdik şeyde. Şimdi bir şekilde bunu ödemeye çalışıyorsun. Ödeyemediğinde Amerika'nın mor kıçı gibi oluyorsun böyle şeye. Hani bir anda çöküyor. Yeni alacak insanlar da hayatını oraya borçlamış oluyor. Evini satmayı düşünen insan hani kendine bir yer alayım veya işte başka bir Anadolu'nun bir yerine gideyim diyor. O da oluyor. Yani bugün mesela İstanbul'da geçinebilmek için gerekli para 20 bin lira. 20 bin lira kim alıyor? Yani 5 tane aile bir araya gelse olmuyor. Biz işte 5 kardeş, anne babayla birlikte 7 kişi Mersin'de işte babam işçi emeklisi yaşıyorduk. Bir adamın oradan bir geliri vardı, bir de bizim evimiz vardı. Ama hayat bir şekilde devam ediyordu. Mesela kredi kartı olayı yoktu bizde. Bugün 5 kişi bir araya geliyorsun, bir evi geçindiremiyorsun. Yani hesap aslında basit. Biz de işte siz de teşekkür ederiz. Hani böyle artık içimizi boşaltıyoruz, başka bir şey yapamıyoruz. Hani bir ricam da bu sandık gelsin artık ya, yeter yani. Gerçekten yeter.